Herkese merhaba, ben Filmsele Fraps fazla F P S alma ayarını göstereceğim. Bunu, bunu neden açarız? Bu, bunu açık olursa masa üstünde video çekebiliriz. Bu kapalıysa ve bu açıksa o oyunlarda video çekebiliriz. Şimdi gelelim buna. Bunu istediğiniz yapın. Ki işte burada, burada. Şurada yapmayın bence. En iyisi burası. Movies'e gelelim. Şimdi bu challenge'a tıkladığınızda mesela nereye kaydetmek istiyorsunuz videonuz, o var. Kapatalım. View'de e, videolarınız işte videolar. Şimdi bu video çekme, videoya nasıl başlayacağınız, yani hangi şeyle başlayacağınız, bunu bence şu yapın. Bence bu. Bu full. Bu dokuz yüz doksan dokuz sınırsız video çekmeni sağlar. Bunu açmayın. Mikrofonunuz bura açık olursa mikrofonunuz sesi gelir ama bura kapalıysa gelmez. Bunu açın. Bu kadar. Bu da F on'la da fotoğraf çekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.